Bakın EYT,
Tam Bağkur'u soracaktım.
evet,
Yılbaşında siz rakamlara daha hakimsiniz. Yılbaşında Bağkur sanırım 1400 civarında mıydı? Şu an 1900'lerde. Şu an 2700'lere 2600'lere yükseleceği konuşuluyor. Mesela bu artış, böyle bir artış neden sık sık yapılıyor?
yükselecek.
Ya gerçekten Bağkur'u dert edip problem edip artık ben götüremiyorum yani bıktım bundan diyen de çok fazla kişiyle de konuşuyorum.
Evet.
Ciddi bir Bağkur artışı yaşanıyor ve şimdi 2600-2700 lira para konuşuluyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu artışa nasıl bakıyorsunuz? %100'ün de çok üzerinde.
Yani az önce bahsettiğim gibi küçük çaplı, küçük esnaf, yanında 5 kişi, 10 kişi çalıştıranlar zaten bu sıkıntılar hep yaşıyorlar, yaşayacaklar. Şu andaki Bağkur tescilli mağdurları olsun, Bağkur ihya yapması gerekenler olsun, zaten bizim bahsettiğimiz küçük esnaflar, oto tamircileri, yanında 3-5 kişi çalıştıranlar, işte semt aralarındaki ufak tefek esnaflar. Yani zaten bütün yük biz şeyler nasıl asgari ücretli değilse çalışanlarda, Bağkur kısmına bakınca bütün yük de küçük esnafta zaten Murat Bey. Yani bu koskoca iş adamlar, bu EYT'ye müdahale eden iş adamlar var biliyorsunuz.
Evet, müdahale etme sebepleri yani
Evet, müdahale etme sebepleri yani hem her şeye müdahale ediyorlar hem de en rahat kesim onlar Murat Bey. En rahat. Yani sosyal güvenlik sistemi onlar sayesinde rahatlayacakken şu anda bakın
destek de alacaklar.
kredi garanti fonundan %70 kefaletle kredi alıyorlar. %75 destekli. Düşünebiliyor musunuz? Önleri ne kadar açılıyor önleri. Yani her türlü imkanlar veriliyor. Bakın bütün teşviklerden yararlanıyorlar. İşkur'dan yararlanıyorlar. Devletin diğer teşviklerinden, üstüne bu kredilerden yararlanıyorlar. Ama sonuç ne oluyor?
Yani
Sıkıntıyı hep küçük. Küçük esnaf ve asgari ücretli çekiyor. Bu memleketin çalışma hayatının kaderi bu. Sıkıntı, devlet de öyle. Kimi bulursa ona, kimden gücü yetiyorsa gidiyor ondan alıyor Murat Bey.
peki biz şimdi bu kayıt dışı çalışma konusunu uzun tuttuk, konuştuk. EYT'li izleyiciler yani bizle ne ilgisi var diye konuşuyor olabilirler. Aslında o kadar çok ilgili bir konu ki uzun tutma sebebimiz bu.
Evet.
Yarın alacağınız maaşa kadar, EYT'deki yaş şartı olup olmayacağına kadar, kaynak ayrılıp ayrılmayacağına kadar aslında yani inanılmaz bağlantılı bir konu kayıt dışı çalışma konusu.
Tabii.
Ve bilmiyorum ben kaçırdıysam hani siz <laughs> ekleyebilirsiniz. Ben kayıt dışılığın pek gündem oluşturduğunu görmedim. Pek fazla konuşulmuyor. Bir şekilde çark dönsün niyeti var.
Ama bu çark dönsün niyeti olduğu zaman da işte bu Bağkurlulardan acısı çıkarılıyor.
Evet.
Şimdi bu Bağkur şey deniliyor. O zaman Bağkurlu da ödemesin. Ya işte öyle olmuyor. Ailesi sağlık hizmetinden yararlanmaya çalışan esnaflar var. Ya bir şekilde çocuğu olup o cezayı hani hastaneye gittiği zaman problem yaşamak istemiyor vatandaşlar. Şimdi de 2600-2700 lira paralardan konuşuluyor, bahsediliyor. Bir yandan da esnaf büyüsün, esnaf desteklensin deniliyor. Şu da ayrı bir konu. İşte çok fazla kazanmayan bir esnafla mesela 10 bin lira kazanan bir esnaf işte la kuyumcu aynı <laughs> Bağkur'u ödüyor falan. Böyle ilginç bir sistemde yaşıyoruz. Ya böyle gerçekten çok konu var konuşacağımız, anlatacağımız. Bunlar da insanların canını sıkıyor, bezdiriyor. Bunlar bir çark halinde emeklilikten, hayat pahalılığı her şeyi etkiliyor. Yani kısaca bilmiyorum siz dikkat ettiniz mi Çetin Bey? Hiç bu kayıt dışı konuşmayla alakalı bir gelişme gördünüz mü? Bir çalışma yapılacak mı? Ne yapılıyor yani bu süreçle alakalı?
Murat Bey, hiç kimse bir şey yapmıyor şu anda. Ara sıra şöyle, Sosyal Güvenlik Kurumu bazı dönemlerde programını açıklıyor. Mesela diyor ki önümüzdeki sene restoranları denetleyeceğiz. Ondan sonra veya işte otelleri denetleyeceğiz veya şu sektörü denetleyeceğiz bir program aç. Bir şey yapıyor. Bir hazırlık yapıyor ama denetlenemiyor. Yani istenildiği gibi denetlenemiyor. Bunun çaresini, bunu herkes bildiği için Murat Bey, yani şu anda
Göz yumuluyor.
Açıkçası göz yumuluyor. Daha fazla nasıl diyeyim, kimse rahatsız olmasın gibisinden. Şu anda dikkat ederseniz çalışan sayısı, sadece çalışan sayısını artırmaya uğraşıyoruz. Yani prim toplamayla ilgili bir şeyimiz yok çünkü toplayamıyoruz. Alabildiğimiz küçük esnaftan alıyoruz. Almamız gereken büyük iş yerlerinden bir şekilde alamıyoruz. O yüzden hani şöyle bir şey var. Devlet bulduğundan alıyor şu anda. Bulamadığının üstüne de gidemiyor maalesef.
Peki o zaman bu konuyu detaylıca konuştuk. Size soracağım soru şu önemli kısım. Siz nasıl bir süreç bekliyorsunuz? Yani bugün asgari ücret konusu var. Sonrasında ayın 26'sında kabine toplantısı var. EYT'liler de bekliyor. Acaba bugün ha bugün ha yarın ne olacak? Ne açıklanacak? Meclise gelecek mi? Tatile girecek meclis. Nasıl yetişecek? Ya herkesin kafası çok karışık.
Evet.
Ve gün geçtikçe de daha da bir şeyin açıklanmaması kafaları karıştırıyor. Genel olarak da konuştuğumuz konular her günde güncelleyerek konuşmaya çalışıyoruz. Sizin beklentiniz nedir? Süreci nasıl okuyorsunuz? Vatandaşı ne bekliyor bu süreçte? Onu merak ediyorum.
Evet. Bu akşam, bugün asgari ücret belli olur büyük ihtimal. Çünkü daha fazla gecikmesinin bir anlamı yok. Çünkü EYT'ye bir süre kalmadı.
Üçüncü toplantı zaten rakamlar da belli aşağı yukarı. Bugün asgari ücret saat 9 gibi, 8 gibi işte Cumhurbaşkanı açıklar. Bugün o konu kapandıktan sonra yarın çarşamba, perşembe, cuma 3 gün kalıyor zaten. Sonra pazartesi Bakanlar Kurulu toplantısı var biliyorsunuz. Bu 3 gün boyunca da bir açıklama olmaz. Ne zaman? İşte pazartesi günü Bakanlar Kurulu'ndan sonra bir açıklama gelebilir ve şöyle de denebilir Murat Bey, işte ayın 28'inde bir açık şeyle basın açıklamasıyla duyuracağız gibi bir açıklama, tarih de konabilir veya 26'sında bir ön açıklama da yapılabilir. Ama ayın 31'ine 30'una kadar bu işin bir şekilde net olarak açıklanması gerekiyor. Hatta daha da net olması için bunun pazartesi günü akşam açıklanması gerekiyor Murat Bey. Çünkü kabine yani en normali, en yakışanı o şu anda durumda.
Kabine toplantısından sonra.
Çünkü meclis
Yani yılbaşına bekletirler mi böyle bir <laughs> insanların morali çok bozuk olur yani.
ya ama 2022'de kapatacağız dendi bu sayfa. Yani ocağa sarkarsa ocağın biriyle ocağın Şubat'ın biri arasında açıklamak arasında da çok bir fark yok bence yani.
Çok bir fark yok. Evet, sonuç olarak yeni yıla girdikten sonra en azından bir yani somut bir şey bekleniyor.
Sonuç olarak evet, sonuç olarak
Yani Cumhurbaşkanı'ndan bence yani artık halk EYT'liler çıkıp Cumhurbaşkanı'nın yaşla ilgili olumlu veya olumsuz artık bir açıklama yapmasını istiyor. Çünkü her gün yeni haber okuyoruz. Her gün yeni gündemle karşılaşıyoruz. Siz süreci bu şekilde okuyorsunuz. Yani genel olarak
ben pazartesi bekliyorum açıklama. Pazartesi açıklama olursa işte Ocak ayının ilk haftası resmi gazetede yayınlanır. İşte 10'undan itibaren en geç 15'inden itibaren başvurular başlar. Yani çok da başvuru olacak Murat Bey.
şey şey diye soranlar var. Çetin Bey sizce neyi bekliyorlar? Ve sizin görüşünüz ne? Yani siz ne düşünüyorsunuz bu süreçle ilgili? Size bunu soruyorlar.
Ben evet sıralama ya ben sıralamadan gidiyorlar işte yani asgari ücreti bekliyorlar Murat Bey. Asgari ücret bugün bitiyor. Bundan sonra zaten bekleyecek bir şey de kalmıyor. Onun için diyorum zaten en geç pazartesi günü bunun açıklanması gerekir diye. Zaten pazartesi ayın 20 kaç oluyor? 26'sı oluyor değil mi?
Yıl bitti zaten. Yani pazartesi veya hadi pazartesi Bakanlar Kurulu toplantısı var. İşte akşam geçen bütçe konuşması gibi saat 10 gibi falan böyle açıklanırsa da en azından kötünün iyisi deriz yani açıklandı deriz. Sene bitmeden, yıl bitmeden. Böyle bir süreç olabilir. Kamuoyunun bu tepkisinin de farkındalar. O yüzden çok geciktireceklerini de zannetmiyorum.
Peki.